Merhaba arkadaşlar. Küçük Kitap Kurtlarına sayfasına hoş geldiniz. Bugün size Üzüm, Sürünün En Küçük İneği isimli bir kitap okuyacağım. Hadi gelin birlikte bakalım bu küçük tatlı ineklerin başına neler gelmiş. Üzüm, sürünün en küçük ineğiymiş ve bundan çok memnunmuş. Büyük inekler onu öpüp koklar, hatta film gecelerinde çitin arkasını görmesine yardım ederlermiş. Üzüm filmlere bayılırmış, öyle mutluymuş ki. Üzümün sevdiği diğer şeyler şunlarmış. Filmler, fıskiyeler, kahverengi, pasta ve listeler. Üzümün sevmediği şeyler de şunlarmış. Karnabahar, yatma vakti, tuhaf kokular, domates suyu, gök gürültüsü, değişiklik. Üzüm değişiklikten hiç mi hiç hoşlanmazmış. Ama bir gün bir değişiklik olmuş. Bir perşembe günü annesi bir inek doğurmuş. Üzümden daha küçük bir inekmiş bu. Diğer inekler onu koklamış. Aman ne kadar da minikmiş diye sevmişler. Üzüm ayaklarını yere vura vura çitin yanına gitmiş. Ve Üzüm perşembeyi de sevmediği şeyler listesine eklemiş. İğrenç. Karnabahar, yatma vakti, tuhaf kokular, domates suyu, gök gürültüsü, değişiklik ve perşembe. Annesi, "Üzüm, kardeşini görmek ister misin?" diye seslenmiş. "Hayır," demiş Üzüm. "Ya," demiş annesi. "Peki kardeşine mama yedirmek ister misin?" "Hayır," demiş Üzüm. "Kardeşine ne isim koyalım?" diye sormuş annesi. Üzüm cevap vermemiş. Yeni bir liste yapmış. Kaçılacak yerler: Timbuktu, Sibirya, Jüpiter. Yemek vakti bütün inekler hala küçük ineği öpüp kokluyorlarmış. Demişler, tıpkı minik bir üzüme benziyor. Bence karnabahara benziyor, demiş Üzüm ters ters. Buna şaşıran annesi, ona bir isim bulmak gerek, demiş. İsmi Perşembe olsun, diye önermiş Üzüm. Sonra da yüzünü buruşturup, Perşembe ne biçim kokuyor, demiş ve yemeğini alıp çitin yanına gitmiş. Filmin başlamasını bekleyip durmuş. Büyük inekler gelip onu yukarı kaldıracaklarmış herhalde. Derken gökyüzü kararmış. Üzümün burnuna patlamış mısır kokusu gelmiş. Keşke yarın Jüpiter'e gitmeden önce bir film daha izleyebilseymiş. İyi ama büyük inekler neredeymiş acaba? Onu kim yukarı kaldıracakmış şimdi? Üzüm ne yapacağını biliyormuş.
Kendi başıma yaptım. Gökyüzü diye gürlemiş. Şşş demiş üzüm. Burnuna bir yağmur damlası düşmüş. Bir şey olmaz demiş üzüm kendi kendine. Ama gökyüzü hiç de öyle görünmüyormuş. Yeter artık diye bağırmış üzüm ve birden yağmur bastırıvermiş. Perşembe iğrenç bir gün diye bağırmış ama sesini duyan olmamış. Herkes hala üzümün yerini alan ineği sevmekle meşgulmüş. Üzüm boynunu bükmüş. Harika. Islana ıslana buruş buruş olacakmış ve kimsenin haberi bile olmayacakmış. Annesi, "Üzüm" diye seslenmiş. "Buraya gel hemen." Öyle olsun. Üzüm çamura bata çıka yürümüş. Gök gürültüsünü hiç sevmiyormuş. Koşmaya başlamış. Gök gürledikçe yavru diye ağlıyormuş. Diğer inekler onu susturmaya çalışıyormuş. Ama yavru avazı çıktığı kadar bağırıyormuş. Üzüm suları sıçrata sıçrata aralarından geçmiş. Yağmur suları sırtından bacaklarına, oradan da toynaklarına akıyormuş. Kuyruğu da sırılsıklanmış. Bugün çite kendi başıma çıktım, demiş üzüm onlara. Senin de gök gürültüsünden aşağı kalır yanın yok, demiş kardeşine. Yavru ona baka kalmış. Üzüm o an kardeşinin gözlerinin en sevdiği renk olan kahverengi olduğunu fark etmiş. Yavru derin bir nefes almış. Ama o daha ağlamaya başlamadan üzüm, "Ben de gök gürültüsünü hiç sevmiyorum," demiş. Üzümün burnundan akan sular yere damlıyormuş. Kocaman bir yağmur damlası da yavrunun kafasına damlamış. Yavru gülümser gibi olmuş. Üzüm, "Bak şimdi," deyip kuyruğunu sallamış. Sular etrafa saçılmış. Yavru kıkır kıkır gülmüş. Üzüm de kıkırdamış. Sen gördüğüm en küçük ineksin, demiş üzüm. Burnunu kardeşinin burnuna sürtmüş. Kardeşi tatlı tatlı mırıldanmış. Adın Yağmur olsun, diye fısıldamış üzüm. Yarın sana çitin arkasını göstereceğim. Yağmur ile birlikte gidilecek yerler. Timbuktu, Sibirya, Jüpiter. Arkadaşlar, sizler için okuduğum bu kitapları beğendiyseniz abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Yeni kitaplarda görüşmek üzere.